Herkese merhaba. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Hepimiz evdeyiz. Evde olunca biraz online'dan alışveriş yaptım ben. Bugün bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ortaya karışık bir alışveriş oldu benim alışverişim. İçinde pilates ve yoga malzemelerinden tutun da cilt bakımı, bebek ürünleri her telden var diyebilirim. Bulabildiğim her şeyi aşağıda linki ekleyeceğim. O zaman fazla uzatmadan başlayalım. İlk olarak 8 parça bir pilates seti söyledim. İçinde bir tane pilates meti var. 3 tane pilates topu var. İkisi küçük, biri büyük pilates topu. Şöyle hatta birisini getirdim. Şöyle bir tane çemberi var. 3 tane de pilates bandı var. Daha sonra başka dumbbell var içinde, ikişer tane birer kiloluk. Şimdilik evden yoga yapmaya devam ediyorum. Bu setin içinde yoga bloğu yoktu. Ayrıca bir de yoga bloğu söyledim. Yoga bloğun amacı yoga yaparken dik durmamızı sağlıyor. Diğer bir aldığıma geçecek olursak yeşim taşı. Şöyle. Bu gerçekten <laughs>
Bu gerçekten.
bu çift taraflı. Şöyle. Bu tarafı gözaltı için. Diğer tarafı da yüzün genel diğer hatları için. Ben buzdolabında saklıyorum. Soğuk soğuk, özellikle sabahları uyanır uyanmaz uyguladığımda bir tık olsun şişliğimi alıyor diyebilirim. Özellikle akşamları çok sık uyguluyorum. Nemlendiricimi, serumumu sürdükten sonra bununla yediriyorum cildime. Ürünü iyice emmesini sağlıyor. Daha sonra Sinoz'dan bir alışveriş yaptım. Bir ay kadar önce Çorum'a gitmiştim. Çorum'da ablamda şu yüz jeli var. Yüz yıkama jeli. Bunu deneme fırsatım oldu. Böyle bir şey olamaz gerçekten. Küçücük bir nokta aldım. Onu sürdüm ve yani bırakın normal makyajınızı, o en yoğun göz makyajını bile tek seferde bir tek kalıntı bile bırakmadan temizledi. Ben şok oldum gerçekten. Hemen sipariş verdim bu yüz yıkama jelinden. Hatta bir tane iki tane verdim. Çok memnunum gerçekten. Salatalıklı ve aloe veralı olması gerekiyor. Sonra toniğim bitmişti. Hazır Sinoz'dan sipariş verirken şöyle bir arındırıcı tonik aldım. Bunda yüzümü yıkadıktan sonra toniği sürüyorum gözeneklerim için. Ardından şu an hamile olduğum için şöyle bir 50 SPF Bir güneş koruyucusu aldım. Bu özellikle leke karşıtı güneş koruyucu kremi diyor. Bunu da kullanıyorum bir süredir. Şöyle bir serum aldım. 24 ayar hyaluronik asit olan içinde bir serum. Fiyatları uygundu. Hatta indirimde olması gerekiyor. Evet, ben aldığımda indirimdeydi. Bir de şöyle el kremi. Bu da bademli. Çantama atmalık. Böyle bir Sinoz'dan alışverişim oldu. Özellikle dediğim gibi yüz yıkama jeli favorim kesinlikle. Hazır cilt bakımından gidiyorken bir de Bioderma'nın sürekli kullandığım bu temizleme suyunu aldım. Bu hassas ciltler için olan. Gayet memnunum. Daha sonra evet, Çorum'a gittiğimden bahsetmiştim ya size. Orada şöyle bir marka gördüm. Golonya. Ama <laughs> evet, ismi ve ambalajı, şişesi, tasarımı gerçekten çok güzel ve ne öğrendim? Bir Çorum markasıymış bu. Ama gerçekten kokuları çok güzel. Ben neyli almışım? Birisi Spice, diğeri Aqua olması gerekiyor. Bu çok güzel tuzsuz deniz suyu kokusu var. Diğeri de Spice. Bu biraz daha baharatlı bir koku. Ama ya, <laughs> Onur sürüyor mesela bu kolonyayı. Sen hangi parfümü sıktın ya diyorum. O kadar etkili, o kadar güzel kokuları var ki. Mutlaka tavsiye ederim. İnternette de satışları varmış. Chakra'dan Chakra'ya aşığım gerçekten. Chakra markasının her şeyine, bebek kıyafetlerine, bornozlarına, ev tekstili, her şeyi, her şeyine hayranım. Bir çamaşır kokusu aldım. Benimkinin ismi Ocean. Gerçekten çok güzel. Yani özellikle kıyafetlere, perdelere, nevresim takımına sürekli sıkıyorum. Bunu alalı bir ay olmadı. Yani bakar mısınız ne kadar bitirmişim yani gerçekten. Ben şey de yapıyorum. Bu çamaşır kokusu olduğu için kazanlı ütüm var benim. Ona biraz koyuyorum. Ona biraz döküyorum ve <laughs> ütülediğim her şey inanılmaz güzel kokuyor. Gerçekten çok benim bittikçe alacağım. Bendeki 1 litre en büyük boyu. Şöyle bir göğüs pompası aldım. Moshi ismi. Bu ürün hakkında hiçbir kötü yorum yok. İnanır mısınız? Yani herkes övmüş bu ürünü. Bunun amacı şöyle: bebeğinizi emzirirken diğer göğsünüzden sızan sütleri biriktirmek için. Memnun kalacağıma inanıyorum. Ayrıca bir de çift taraflı bir göğüs pompası almayı düşünüyorum. Ama şimdilik önden bir bunu aldım. Sonra ne aldım?
Lierac'ın şöyle bir çatlak kremini aldım. Bu jel diye geçiyor. Çatlakları önlemeye yardımcı jel. Zaten Lierac'ı hamile olup bilmeyen yoktur sanırım. Ben daha önce Badger diye bir markanın Belly Butter'ını kullanıyordum. Ondan da gerçekten çok memnunum. İçinde hiçbir kimyasal yok. Çok temiz bir içeriği vardı. O bitti. Bir de buna şans vermek istedim. Şu an hiçbir çatlağım yok. Umarım olmaz. Olsa da olur ama hiç hiç önemli değil. Olmasa tabii daha iyi yani. Sonra Katia Bony diye bir marka var. Aşığım. Kesinlikle. Ya o kadar güzel ürünleri var ki. Şöyle bir tulum aldım bebeğe. Köpek deseni var üstünde. Bu 3-6 ay olması lazım. Biraz büyük. Kalitesi gerçekten çok güzel ama. Daha sonra yine Katia Bony'den şöyle bir çorap aldım. Bu organik pamuk diye geçiyor. Pembe tonları, beyazlar var içinde. Şöyle göstereyim. Bu ne? Ya bu birisi ayağın olabilecek mi gerçekten? <laughs> Bayıldım gerçekten, yumuşacık. Bundan iki kutu aldım. Şöyle kutuları da ambalajda gerçekten çok şık. Başka unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Benim aldıklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bir şeyler vardır. Ben bulduğum linkleri aşağıya ekleyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.